E, herkes e, elinden geldiğince kamuya hizmet amaçlı burada e, bu şekilde bir çalışmayı sergiliyor. E, herkesin amatör telsiz operatörü olmasını tavsiye ederim. Özellikle deprem ve doğal afet anlarında ilk yetmiş iki saat çok önemlidir. E, şu anda ilk altı saat e, Türkiye'de, yani Türkiye şartlarında teknolojinin ilk altı saat iletişim sağlayamadığını görüyoruz. Dolayısıyla e, telsiz operatörü olurlarsa eğer e, vatandaşlar e, bu ilk altı saat içerisinde çok rahatlıkla hem bölgesel hem ulusal hem de uluslararası olarak iletişime geçebilirler. Alındı, anlaşıldı hocam. Biz e, şu anda talimat beklemedeyiz. Tamam. Doğrudur efendim. Şu anda mülak olduk.
Anlaşıldı. Ee, kayıp şahıs Göktepe tarafında, Göktepe tarafında. İrtibat halindeyiz. Ee, bütün erzakları var. Ee, harekete geçiyoruz buradan Göktepe'ye doğru, tamam?